Bizler e, damlama sulama ve zirai sulama sistemleri imalatı yapıyoruz. E, bu senede e, normalde bizim fuarımız biliyorsunuz Şubat ayları organize ediliyor İzmir'de. Bu sene tabii pandemiden dolayı e, Şubat ayında organizasyon olmayınca Haziran ayına ertelenmek durumunda oldu. Biz de işin açıkçası biraz e, kararsız kaldık katılıp katılmama noktasında ama fuarların açılımı e, da bir mani olmadığından sonra katılmaya tabii karar verdik. Biz e, İzmir'in Torbalı ilçesinde yerimiz. E, tabii geçen senelere göre katılım az gibi görünse de yani gelen misafirlerimize yine elimizden geldiğince ürünlerimizi tanıtıyoruz. Beraber e, karşılıklı görüşmelerimizi yapar, yapıyoruz. Yine verimli geçiyor fuarımız. Daha çok bunun kullanım alanı serada kullanılıyor ve e, açık alanda da bağ bahçede, üzümde olsun, zeytinde olsun, şeftalide olsun kullanımı var. Bunlar on altılık ve yirmilik daha çok e, çap dediğimiz on altı çap ve yirmi çap kullanılıyor. Çeşitli dripper aralıklarıyla istenen ölçüde üretim yapabiliyoruz. Bunlar yağmurlama sulama sistemleri diyoruz. E, yağmurlama borusuna montajını yapıp e, sprinkleme yapabiliyorsunuz. Bunların da işte çeşitli e, özellikleri var. E, kullanılan su miktarına göre ve işte uygulama yapılan alana göre çeşitli e, sprinklerimiz var. yedi buçuk metre çapından yirmi metre çapına kadar sulama yapabiliyoruz. Bunların diğer fitting dediğimiz işte bağlantı ekipmanları mevcut. Aynı şekilde ana borularımız mevcut.
Bunlar daha çok açık alan sulamasında kullanılıyor. Yaygın kullanım alanı açık alanda. İşte pamuktur, darıdır, e, efendim domates e, sulamasında kullanılıyor. Topraktan gelen mili filtrede e, filtre vazifesi yapıp süzüp daha sonra temiz bir şekilde artık damlama yaparken, çünkü bizim temiz suya ihtiyacımız var. Damlamanın dripperları tıkanmaması lazım. O yüzden de filtrasyon önemli. Tarımsal film dediğimiz ürünler, bu sılaj örtüsü. Şöyle üst katı gri, alt kat siyah olmak kaydıyla bunun üst katında güneşe karşı dayanımını arttıran U V katkısı mevcut. Bu güneşte bozulmasını engelliyor naylonun açıkçası. Bunların da tabii çeşitli ebatları var. bir metreden on metreye kadar üretim yapabiliyoruz. Aynı şekilde malç naylonumuz var. Bu damlamanın üst katına çekiliyor. Altında bunun damlama ile birlikte e, fidan yetiştirebiliyoruz. Bunun kullanım sebebi de hem ot çıkmasın hem de işte yabani bitkilere karşı e, korumak için, fidanı korumak için malç naylonun altında yetiştiriyoruz fidanımızı. Sera örtüsü de aynı özel sipariş yapıyoruz. Bunun da yine eni bir metreden başlıyor, on metreye kadar üretim yapabiliyoruz. Herkesin tabii e, ölçüsü farklı olduğu için istenilen ölçü ebatlarda ve kalitede sera naylonda imalatı yapıyoruz. Bunlar filtrenin iç takımları. Az önce gösterdiğim filtrenin iç takımı. Bunu da e, sık sık doldukça temizleyebilme imkanı var çiftçimizin. Yani damlama sulamanın zaten en büyük faydalarından biri de dediğiniz gibi yani toprak yapısını da aslında biz korumuş oluyoruz damlama sulamayla birlikte. Çünkü o mahsulün belirli miktarda bir suya ihtiyacı var. Yani istenilen miktarda, istenilen ölçüde biz sulama yapmış oluyoruz aslında damlamayla. E bunun da tabii ekonomik olarak da çok ciddi katkıları var. Daha az suyla, daha az işçilik giderim, giderimizle, daha az enerji maliyetimizle, yani mazottan da E, belirli miktarda istifade etmiş oluyoruz aslında. Bunun için de damlama sulama hakikaten çok önemli. E tabii bunun yanında üstüne üstelik bir de çiftçimiz verim de elde ediyor. Yani belirli miktarda su ve istenilen miktarda gübre ve üre atıldığı için üründe de verimlilik elde etmiş oluyoruz. Yani o yüzden şiddetle tavsiye ediyoruz damlama sulamayı kullanmaları konusunda.
Evet, devletin bu işe katkısı,
Ki devletin katkısı hiç yadsınamaz. Bu konuda özellikle özellikle bizim bölgemizde çok ciddi teşvikler, e, hibeler veriyorlar.
teşvik.
Yani damlama sulama konusunda. Bizim de kendi bölgemizde çok sayıda kooperatifimiz var. Gerek sulama kooperatiflerimiz, gerekse bu konuda bilinçli, duyarlı İlçe tarımlarımız da bu konuda çok aktifler. Biz de bu projelerde bize gelen projeleri ihale aşamasında çok ciddi anlamda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu projeleri birlikte hayata geçiriyoruz işin açıkçası. Çiftçilerimize de örnek e, projelerle bu konuda elimizden geldiğince destek olmaya çalışıyoruz.
Fuar pandemi dönemine denk geldi. Geçtiğimiz yıl yapılmadı.
Maalesef.
Ee, böyle olmasa sebebiyle de fuar nasıl geçti sizin açınızdan?
Ya mutlaka geçen sene Şubat ayında düzenleniyor zaten e, İzmir Tarım Fuarı. E, bu sene haliyle pandemiden dolayı ertelenmek durumunda kaldı. E tabii katılımcı sayısı ciddi anlamda azaldı. Özellikle yurt dışından gelen katılımcı çok az olduğu için bu da ziyaretçi sayısını da otomatikman etkiledi. E bir de gözlemlediğimiz kadarıyla geçen sene tabii ziraat odaları çok ciddi bir şekilde e, çiftçimizi buraya e, getirmişti, otobüslerle getirmişti. Bu sene onun da tabii bir eksikliği var. Ama yine de gelen çiftçimizden de, gelen misafirlerimizden de memnunuz. Yani verimli geçiyor. Yani katılımcı az olmasına rağmen fuarımız verimli geçiyor.